Adam yaşama sevinci içinde masaya anahtarlarını koydu, bakır kaseye çiçekleri koydu, sütünü yumurtasını koydu, pencereden gelen ışığı koydu, bisiklet sesini, çıkrık sesini, ekmeğin havanın yumuşaklığını koydu. Adam masaya aklında olup bitenleri koydu. Ne yapmak istiyordu hayatta işte onu koydu. Kimi seviyordu, kimi sevmiyordu. Adam masaya onları da koydu. 3 kere 3 9 ederdi. Adam koydu masaya dokuzu. Pencere yanındaydı. Gökyüzü yanında. Uzandı masaya sonsuzu koydu. Bir bira içmek istiyordu kaç gündür. Masaya biranın dökülüşünü koydu. Uykusunu koydu. Uyanıklığını koydu. Topluğunu açlığını koydu. Masada masaymış ha. Bana mısın demedi bu kadar yüke. Bir iki sallandı durdu. Adam ha koyuyordu. ...şiirin uçsuz bucaksız derinliklerini yoklamak yerine... ...yüzeydeki parıltılarını... ...yoğunlaştırmayı, çoğaltmayı... E, ...seçtim bu kitapta. Ve böylece... ...dışa dönük demiştim... ...daha çok... E, ...halka bakmak, insanlara bakmak... E, ...güdüsüyle e, hareket ettim. E, sanıyorum bu değişiklik bundan geliyor. Öyle sanıyorum ki bundan sonra... Yazdıklarımda da yani bu dünyaya umudu, sevecenliği e, noktalıya noktalıya e, varacağımı ve yol alacağımı sanıyorum.